Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili yengeç burçları, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 15 Ekim'e kadar küs ilişkilerde barış var mı? Gidenler dönüyor mu? Dönmüyorlarsa hakkınızda ne düşünüyorlar? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizlere mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Karşı partnerleriniz ne haldeler? Şöyle bir bakalım efendim. Karşı partnerleriniz, evet sevgili yengeçler, karşı partnerlerinizde kaçış yaşayanlar var resmen efendim. Biraz ufak tefek yalanları da olabilir. Kaçış yaşayanlar var. Bir şeylerden kaçıyorlar. Bir şeylerden uzak durmaya çalışıyorlar. Karşı partnerlerinizde beklemede olan karşı partnerleriniz var. Hayal kırıklığı yaşayan karşı partnerleriniz var efendim. Ama bir şeyler yeşerek bir vaziyet, yeşil bir vaziyette duruyor. Kurumuş bir şey yok. Sadece biraz bir hayal kırıklığı yaşıyorlar. Fakat yine de beklemedeler. Ne olur ne olmaz, belki barışırız, belki düzene koyarız hayatımızı gibi beklemede olan partnerleriniz var. İkilemde olanlar var. Zafer yapmak isteyenler var. Kararsız olanları var efendim. Bir türlü karar alamıyorlar. Tam doğruyu bulamıyorlar. Kararsızlar. Evet efendim, bazıları da maceraya atılmak istiyor. Tekrar size manevi destek vermek istiyorlar. Manevi destek vererek elinizden tutmak isteyen karşı partnerleriniz var. Sevgili yengeç burçları, kesin olarak barış var mı? Şöyle bir bakalım. Ani barışlar meydana gelebilir. Aniden bir delilik yapabilirsiniz. Siz de yapıp karşı tarafla barışabilirsiniz. Karşı tarafta bir anda delilik yapıp sizinle barışabilir. Böyle bir ani durumlar söz konusu sizin barış durumunuzda sevgili yengeç burçları. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.